Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bugün sizlere bir kendin yap videosu hazırladım. Ee, benim de uzun zamandır kullanmış olduğum bu şişedeki sudan bahsedeceğim sizlere. Smashbox'ın Primer Water'ını biliyorsunuzdur. Ee, yani makyaj öncesi cildinizi makyaja hazırlayan e, bir su formda bir bazı. Ben de onu uzun zamandır kendim yapıyorum ve bu şekilde cildime uyguluyorum. Özellikle eğer cildiniz benim cildime yakınsa, fondöten, B B krem uyguladığınız zaman e, özellikle burun kenarlarınızda dökülme yapıyorsa, e, çoğunlukla kuru bir cilde sahipseniz e, kesinlikle bu suyu çok seversiniz. E, gerçekten cildinizi fondötene, B B kreme hazırlayan bir su olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Smashbox'ı, yani orijinalini de alabilirsiniz. E, fiyatı yüz yüz elli lira arasında değişiyor sanıyorum. Ben de bir kere satın almıştım. Daha sonra bu şekilde uygulamaya başladıktan sonra açıkçası tekrardan satın almadım. E, az sonra nasıl yaptığımı göstereceğim size. Ama öncesinde dediğim gibi eğer cildiniz kuruysa ve cildinizi makyaj öncesi e, makyaja güzelce hazırlamak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. E, Ben bu şekilde bir içerik hazırlıyorum ve bu şekilde kullanıyorum. Yani makyaj öncesi cildime uyguluyorum ama onun dışında ben bu kadar şey uygulamak istemiyorum derseniz de e, ben bazı zamanlar sadece gül suyuyla da cildimi makyaja hazırlıyorum. Hatta makyaj sonrasında da uyguluyorum. Bunu da aynı şekilde makyaj sonrasında da cildimdeki o e, kuru görünümü almak için, yok etmek için bu suyu rahatlıkla kullanıyorum. Umarım keyifle izleyeceğiniz, e, fikir aldığınız bir video olur ve e, sizler de uygularsınız. Uygularsanız bu şekilde yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İsterseniz şimdi hemen yapılışına geçelim. Herkese tekrardan merhaba. Smashbox e, makyaj öncesi suyumuz için, yani primer suyumuz için malzemelerimiz bu şekilde. İlk olarak saf sudan başlamak istiyorum. Bu saf suyu e, eczanelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Steril distile su olarak da geçiyor ama eğer buna ulaşamıyorsanız e, damacana suyu, yani içme suyunu da kullanabilirsiniz. Bir diğer malzememiz ise gül suyu. Ben Otacı'nın gül suyunu tercih ettim. Siz de severek kullandığınız organik e, herhangi bir gül suyunu tercih edebilirsiniz. Bir diğer malzememiz ise gliserin. Biliyorsunuz kozmetikte gliserin çok fazla kullanılıyor. E, ben de bunu Watsons'tan satın aldım. Siz de herhangi bir yerden satın alabilirsiniz. Onun dışında Watsons, Rossmann, Gratis'lerden bulabileceğiniz e, plastik şişelerden e, gerekli olacak. Ve yine E, Watsons, Rossmann'larda, daha çok Rossmann'larda bulunan e, çay ağacı yağını kullanacağız. Bunu dediğim gibi Rossmann'dan satın almıştım ben. Bu yağdan da bir iki damla ihtiyacımız olacak ve bir yemek kaşığı. Malzemelerimiz bu şekilde. İsterseniz şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak gliserinden başlıyoruz. üç yemek kaşığı gliserin kullanacağız. Daha önce söylediğim gibi gliserin kozmetik sektöründe çok fazla kullanılan bir yağ. Biz de gliserin yağından faydalanacağız. Aynı zamanda gliserin e, kuru cilde nemini veren bir yağ olduğu için şu anda gliserin uyguluyoruz. Eğer çok aşırı kuru bir cildiniz varsa gliserin miktarını arttırabilirsiniz. Ve gliserinin ardından gül suyuna geçiyoruz. Gül suyunu da beş yemek kaşığı olarak uyguluyoruz. Gül suyu da aynı şekilde cilde nem veren bir e, su ve e, ciltteki kızarıklıkları da alıyor. O nedenle rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ve saf suya geçtik. Dediğim gibi eğer bunu bulamıyorsanız normal içme suyu da olur. E, yedi yemek kaşığı saf su e, katacağız şu anda. Ben kaşıktan şişeye dökerken biraz kenarlardan taşırdığım için bir kaşık daha koyacağım. Yani sekiz yemek kaşığı gibi olacak. Ve şimdi çay ağacı yağından üç dört damla şişenin içerisine damlatacağım. Bu biraz kokusu ağır olduğu için eğer hassasiyetiniz varsa bir damla da yeterli olacaktır. Ben alıştığım için üç damla damlattım. Ve şu anda suyumuz hazır. İyice karıştırıyorum. Ve Smashbox Primer Water'ımız, yani primer suyumuz hazır. Çok uzun süre kullanmanızı tavsiye etmem. Onun yerine daha küçük boyutlarda yaparak daha sık kullanabilirsiniz.
Benim uzun zamandır rahatlıkla kullandığım ve çok fazla işime yarayan makyaj öncesi suyum bu şekildeydi. Umarım keyifle izlediğiniz, fikir aldığınız bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarım üzerinden takip etmeyi unutmayın lütfen. Ve bu tarz videolar daha çok görmek istiyorsanız benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.